Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün ormanda Kayn oynuyoruz arkadaşlar ama gördüğünüz üzere Raşit abinin evindeyiz. Ee, bir dakika, ne oluyor? İlk kanı aldık. Keşke orada olsaydım. İlk kanı biz alsaydık güzel olurdu. Karasını falan alırdık. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Raşit abiyle bir video daha çektik öncesinde. Onun bu zırh deşenli Darkin build'ini yapacaktık ama ben son anda bir hainlik yapıp gölgeye dönüştüm.
Blue geldi.
Ha Blue, aa Darkin mi olmamız lazım?
Ya bu build'de evet normalde Darkin oynuyor.
O zaman Darkin'i bekleyelim.
<laughs> Satış.
Orada da sözümüzü verdik. Şimdi Darkin'e dönüşüp o build'i kasacağız. Tutuşturumuz da burada. Raşit abi de yanımda. Raşit abi hoş geldin.
Hoş bulduk seyahate. Arkadaşlar isterse dünya şampiyonu olsun. Flash'la Jungle'da Kayn oynayan adam da bir ve birde yenilme. Bak isterse dünya şampiyonu.
Hayda. Ne alak ne alaka şimdi? Niye salladı? Tam şeye döndü bu. O gündemdeki olaylara döndü.
<laughs>
Tamam, ben o zaman eve döneyim. Eve dön Eve döndükten sonra flash, bitkinlik ne istersen.
Flash'la mı oynayacaksın?
Eve döndükten sonra bir kozlarımızı kapıştıralım o zaman seninle. Ne diyorsun?
Kardeşim bak Flash'la oynayan adam dünya şampiyonu da olsa aa, imkansız.
Allah Allah.
Kayn Flash'la oynanmaz kardeşim.
Aa.
Ignite'la. Bu videoda da aslında dünkü videoda gördün sen.
Evet evet. Onu da kartlara koyuyorum arkadaşlar.
Ignite. Aynen. Dünkünü izleyin bu arada arkadaşlar.
İzlemediyseniz izleyin.
Ignite'la Kerem'e bayağı bir Ignite'ın kill gücünü, potansiyelini gösterdik.
O kaç kere kurtardı bizi bu arada.
Evet.
Kill almamızı sağladı, şey yaptı.
Şimdi ben inanıyorum bu videoda da Kerem en az Ignite sayesinde bir ekstra bir dört beş kill daha çıkaracak.
Etkisini göreceğiz diyorsun.
Evet. Zehri Kerem'e de verdik. Kerem de zehirlendi diyebilirim.
Ki bir de bu Darkin build'ini biz şu an güçsüz halinde oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bayağı furya oldu.
Nerf'lü.
Hani herkes oynadı. Pick rate Kayn'ın e, tercih edilme oranı yüzde ellilere falan çıktı. Çok yüksek bir rakam bu. O yüzden hem Darkin'e nerf geldi hem Draktar'a nerf geldi ama ona rağmen hala arkadaşlar iş yapıyor, haberiniz olsun. Şimdi biz ormanımızı döndük. Normalde beni biliyorsun, ben full ilk bota gank atmayı seviyorum ama gölge olmayacağımız için bizim arkadaşlar Voli'den ve Warwick'ten yük kasmamız lazım. O yüzden topa geçeceğiz. Topta da Yone var. Yone ile beraber rahat rahat kill'imizi alırız diye düşünüyorum. Şu an red'imizi alıyoruz. Warwick mid'e gitmiş. Keşke üzerinde ne olduğunu görseydim. Ama şimdi Yone'cim niye kestin onu? Ben sana gelecektim. Sen koridorda dur, Warwick'i çek. Warwick böyle yapsın, sana gelsin, ben de ona geleyim. Warwick bence şu an Blue'sunu alır. Ne diyorsun?
Bak Warwick oynarken Kerem sende de var bende de var.
Aynen.
Biz ikimiz yapınca okey. Ama Warwick karşıdayken böyle yapınca sanki Warwick'le dalga geçiyormuşuz gibi olmuyor mu?
Aynen, aynen. Biz oynarken sıkıntı yok. Karşıdayken ama Blue'yu oyaladım baya.
Evet. Ama neyse ki ikimiz de Warwick main olduğumuz için bunu kimse yanlış anlamayacak.
Yok canım, yok yok. Biz kimseyle dalga geçmek amaçlı kullanmıyoruz.
Bu buradan aha
En kötü şeyini aldım ben bunun.
para satını artı kilini aldı.
Kill'i aldım. Ben flash atar diye düşündüm de.
Baba Ignite işte kardeşim bak bir arkadaşlar.
Ama hayır hayır bak, Ignite olmasa da ben bu adamı...
Bir.
Ama yok, Ignite atmasam flash atardı.
Flash atacaktı kaçacaktı.
Flash atar.
Aynen öyle.
Tamam, bir yazdık. Bota bir bakmak istiyorum ama bot B mi atmış? O wave'de nasıl B atmışlar ya? Çok saçma.
Abi bir şey diyeceğim. Golemi duruyor galiba lan Warwick'in.
Baksana. Ee, hayır, yirmi C S durmuyor.
Ona yirmi sekiz.
Bota gidelim.
Bir baksana ne olur ne olmaz diye.
Abi yok. Bota gitmem lazım. Bence şu an bota gitmek daha mantıklı. Oo, buraya totem geldi.
Aha.
Soraka'ya basarsa patates olurum ama Morgana hadi oğlum. Hadi Morgana.
Çok geç attı.
Sallasana Q'yu oğlum. Lan Morgana Q salla lan. Morgana Q atmamayı tercih etti. Jinx ölecek şimdi.
Kardeşim.
İsterse dünya şampiyonu olsun.
Bir dakika bir dakika bitkinlik geldi. Arındır geldi. Flash geldi. Ne oluyor bu nasıl? Aha. Yok aga.
Ah be.
Yok abi dive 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 dive. Potula bastım. Girdik buraya, girdik girdik. Ama bu arkadaşların bana yardımcı olması lazım. Morgana yardım et. Tam Ace'ini de harcadı. Hadi Morgana.
Abi neden biz stun yiyince atlıyoruz?
Morgana hadi vur. Tam Soraka'ya vurayım. Hadi vur, aldım kuleyi. Buna da vur, buna da vur, ben vurayım. Oh, oh.
Güzel güzel, gayet iyi gayet iyi.
Nasıl fight ya, kafayı yiyeceğim. Şimdi şöyle ufak bir sıkıntımız var. Biz gölgeyi neredeyse garantiledik şu an. Hani şu an Warwick'e de vursam, Voli'ye de vursam gölge gelecek. Böyle durumlarda arkadaşlar hemen gölgeyi getirip sonra Voli veya Warwick'e vurarak e, Darkin'in süresini kısaltmak daha mantıklı oluyor. O yüzden şimdi tekrardan ya bota ya da mid'e gideceğim. Warwick zaten dört level kalmış abi, yirmi dört C S. Düşün biz bir de o kadar gank attık, şey yaptık. Ona rağmen adam geride kalmış yani. Bir çılgınlık yapıp ejdere başlamış olabilir mi Warwick?
Sanmıyorum ya.
Ya başladıysa yüz liranı alırım. Başlamamış.
Şimdi sen mi vereceksin <laughs>
Hayır, tek taraflıydı. Tek taraflıydı.
Lan bizim konuşmamıza fırsat tanımadı adam ya.
<laughs> Hadi başla, hadi başla.
<laughs> yüz liramızı direkt alıyordu, bir de vermiyor. <laughs> Yok lan yok, şaka yapıyorum.
Bu boss'a gidelim hemen.
Morgana yokken daha işlevsel oynayabilirsiniz biliyor musun?
Evet.
Çünkü beklentiye sokuyor ya E verir diye.
Aynen aynen, beklentiye soktuğu için kaybediyoruz. Onunla alakalı bir hikaye var. Tam stun'ı yemedik.
<laughs> Aa, Jinx de gelmiyor, ne oluyor?
Ee, ama ama aga ben kaldım burada. Morgana hadi hadi flash Q. Hadi flash Q. Hadi oğlum.
Kerem arkamıza bakmadan kaçsak mı buradan ya?
Ya ben ölmeyi kabullendim. Ölmeyi kabullendim. Bilerek şey yaptım. Yük gelsin dönüşeyim diye ama dönüşemedim. Soraki alırlarsa asist gelir. Asist gelmedi.
Oğlum o Morgana'ya var ya. Bak yemin ediyorum.
Mor daha Q tutturduğunu görmedim ben.
Ya bak. <laughs> Hiç böyle dakika on beşte falan dönüştüğün oluyor mu Kayn oynarken?
yirmi bile oldu. yirmi bile oldu.
Değil mi? Evet evet. İnsanda böyle bir psikolojik bir baskı kuruyor.
Birkaç kere yaşadım bunu. Dedim yeter artık, ben bu hero'yu oynamayacağım dedim. Viego'ya sardım mesela, öyle söyleyeyim.
Evet.
O kadar yani.
Evet evet. Ben mesela dakika on, ona okeyim. Dakika onda dönüşebiliyorsam benim için okey.
on normal zaten. on bir on iki de normal. on
Kardeşim on normalde altıda yedide dönüştüğüm videolar var. İzleyip insan kendini kötü hissediyor.
tamam. Hayır var da yani şey, sen söyle. Onlar biraz istisna alıyor abi. Bir dakika.
Evet.
Buna bir gidelim vuralım. Bence bu bizi öldüremez ultisini harcasa bile. Ulti basmıyor zaten. Tamam, biz dönüşüm garantiledik. Şimdi o süreyi azaltalım. Ama ama bir dakika. W atarsa eğer. Oo.
Çok iyi lan.
<laughs>
Bize kalsın lan o kill. Q geliyor.
Kaldı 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 kaldı.
Çok iyi ya.
Nice, sonunda sonunda.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
E şimdi arkadaşlar voley'e gidip Darkin'in süresini hemencik kısaltabiliriz. Canı da çok yüksek değil. Yone çalıya pusmuş, yürüdüğü an kafasına ultiyi basacak. Aslında şu an kendi ormanımı dönmem lazım ama voley çıkmıyor.
Aha ward geldi.
Voley burada çünkü. Tak. Yedi bu arada, sesi geldi. E basalım. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Ultilese sanki pasif de açıldı ya.
Öldü ki.
Ha ultisi yokmuş adamın.
Aynen. Aa ben öldüm.
Eyvah kurt adam geldi. Geçmedik mi duvardan?
Yone bu. Oo.
Çok iyi lan.
Oo, M W gördün mü?
Aynen aynen aynen. Asistini çektik orada tertemiz.
Of, çok yakındı. Şimdi Gromp'a ölsem komik olmaz mıydı?
Bir, bir buçuk dakikaya yakın bir süre çaldım bu arada.
Değil mi? Baksana iki dakikaya düşmüş.
Adamlara vurarak. Aynen.
Bayağı iyi, bayağı iyi.
Çok tatlı oldu bu.
O zaman biraz Warwick'in ormanına dönelim.
Lan. Bir dakika.
Bak kurt adam kızdı. Kurt kızdı. Aha.
Ya hayır basma.
İki olacaktı bak. Eğer Ziggs skill atmasa iki olacaktı. Ignite'ı alıyorduk.
Aynen aynen ya.
Okey okey gayet iyi.
Bana kalacaktı ne güzel. Yone niye kaçıyorsun lan Yone? Az önce elli kere kestiğin adamdan niye kaçıyorsun Yone? Aa War şey Voli de bıraktı. Bir dakika bize yemlerse eğer. E, burada totem vardı ama değil mi?
Evet evet. Hala duruyordur bu arada.
Belki bitmiştir. Tak bir anda.
Arkadayız.
Tak bir anda. Ayı. Uaa, uaa. Hop. Kalkanın bitmesini bekliyorum. Bit hadi. Kalk oğlum kaç saniye sürüyor lan kalkan?
Harbiden lan ona kalkanmış öyle.
elli saniye bir dakika. Tak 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 tak.
Bak Q'nun nerf'i olmasa ölmüştü orada.
Şöyle nice. Aynen öyle. Bu arada ee, şu an Darkin'imiz geldi arkadaşlar. Bir Blue'ya bakalım. Blue burada. Warwick bence Ejder'de dedi. Şuraya bir totem atalım. Yüksek ihtimalle Ejder'de de ben Ejder'e bakamıyorum şu an arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani bizim bot ee, bayağı geride kaldığı için oraya hiç bakmak bile istemiyorum. Bu arada Malzahar bana yürüyor ama hiçbir şeyim yok. O yüzden devam etmeyeceğim. Kuşları alayım. Golemleri alayım sonra bir atayım.
Aynen öyle. Tam bir jungle mentalitesi.
Yani mid'e gidip farm çalmayalım.
Evet.
Orman dönelim değil mi?
Tabii ki. Ben mesela bazı YouTuber'lar var, ben şimdi burada ismini vermeyeyim. Koridordaki insanların farmını çalıyorlar.
Allah Allah.
Yani yapmayın arkadaşlar öyle şeyler. Var biliyorum yani, yapan var.
Bana söylesene, kulağıma söylesene.
Evet.
Aa, o mu?
Tabii canım. Alıyorsanız üç koridordan alın. Dengeli alın en azından yani.
<laughs>
Bir tane koridordan alıp bırakmayın arkadaşlar. İnsanlar ortak bir mantalitede buluşsunlar.
Aynen öyle, aynen öyle.
Adam şunu demesin yani, jungle gelip benim kampımı çaldı. Top da desin ki benimkini de çaldı. A D C desin ki bak bizimkini de çaldı.
Tamam, herkes şey oldu o zaman kimse şey olmamış oluyor.
Aynen. Aynen öyle ya. Psikolojik destekte bulunsun koridorlar birbirlerine. Ben çalarken ona çok dikkat edin.
Tabii ki. <laughs> Aa bir dakika. İfşa geldi. Elayja Elayja'yı ifşa edin. Arkadaşlar bu arada geyik yapıyoruz yani ciddiye alacak insanlar olacak ben biliyorum. Geyik yapıyoruz yani takılmayın şey yapmayın.
Yok. Kalsınlar ya, sıkıntı değil yani.
Aa bir dakika bizim Morgana çocuk öldü.
Tam var ya bu bu dakikadan sonra.
Jinx çocuk da öldü. Kerem ver müziği.
Dururur.
Aa, aa. Bekle bekle bak. Kaçabileceğine inandırıyorum.
Niye hızlandı lan öyle o?
Bak kaçabileceğine inandırdım tamam mı? O şimdi aa nasıl olsa kesemedi falan diyor tamam mı?
Ben de bir tık inandım ama.
Tamam mı? Yok inanmayacaksın abi.
Hadi bakalım.
İnanmayacaksın. Kaçabildiğine inandıktan sonra sonra kaçabileceğini biraz daha inandırıyorsun tamam mı?
Evet.
Bak Warwick falan da gelmiş.
Tamam.
Sonra ne yapıyorsun biliyor musun? Kaçabileceğini biraz daha inandır.
<laughs> Sonu nereye bağlanacak merak ettim. Evet.
<laughs> Sonra E'ye basıyorsun tamam mı?
Bu işin sonu kötü Kerem, ben sana söyleyeyim.
Sonra sonra kaçıyorsun abi.
Tamam.
Çalıya giriyorsun tamam mı?
Tamam.
Sonra bak yine kaçıyormuş ama burada totem.
<laughs>
<laughs> Sonra Morgana Q'sunu kaçırıyor <laughs> tamam.
Allah, her zaman olduğu gibi.
Ama sen W'ni kaçırmıyorsun.
Şöyle kaçıyorsun, tamam mı? Sonra geri dönüyorsun. Sonra bir anda adamın kafasına vuruyorsun, tamam mı?
Ne diyorsun ya?
Sonra yarım saattir senden kaçmaya çalışan Soraka'yı kesiyorsun, tamam mı?
Ultimize de üç saniye. Ah be.
Sonra Warwick'e ölüyorsun. Sonuç olarak ben o Soraka'yı kestim mi?
Güzeldi. Bak iyi bağladın.
Kestim.
Gerçekten gerçekten çok iyiydi.
Ben o Soraka'yı kestim. Bu Alev Ejderi dakika on dörde kadar nasıl dayandı ya? Kar karşıda Warwick.
Niye öyle oldu? Sen çünkü bu...
Ben umursamadım. Warwick umursamadı.
Hayır, sen Warwick'in ormanını taciz ediyorsun. Adam normalde alacak ama bir şey kaptırmayacağım diye.
Aa, aynen.
Sağa sola gelmekten.
Jinx başlasın bir, bunu çalmasın. Oo bir dakika, çiçek basıldı.
Nasıl diyorsun fazla sen?
Bir dakika gel buraya. Uuu, gel ayı. Ayı ayı. Kabadayı. Oo bir dakika.
Bir dakika şuradan da yersen.
Bir dakika. Bir dakika. Allah ne oluyor lan? Tamam kaçalım ama.
Çok iyi.
Ve oo Warwick geldi. Tam tam yanlış adama ulti bastı.
Aa, enayi tuttu.
Abi o ne?
Ulan duvardayken vurmak istiyor adam be.
O ne? Duvar, duvarın içinde vurdu bana.
Bir şey diyeceğim.
İnanılmaz.
Lethal temposu mu var? Post eklenmişti galiba değil mi?
Hadi evet evet tak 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 vuruyordu. Bak lethal temposu var.
Evet evet. Yoksa duvarda nasıl vuracak abi?
Şimdi bizim Morgana'mız yarım saattir alamete gidelim diye pingliyor. Morgana bu oyunda çok böyle kollarına güvendiğim, şunu yapın bunu yapın dediğinde güvendiğim bir adam değil ama başlayalım arkadaşlar. Karşı takımdan kimseyi görmüyoruz. Hep kapkaranlık ama başlayalım. Morgana öyle dediyse vardır bir bildiği diyelim. <laughs> Tamam.
K D S'si nasıl şu an Morgana'nın?
iki üç iki dokuz shutdown veriyor adam yani.
Yani mükemmel değil mi ya?
Ace'ini yemeyeyim. Morgana hadi evli. Adam adam önünde önünde. Adam önünde. Önünde adam. Nice.
Nice.
Sonunda ya. Morgana olmadan aldım. Kara kalkan bitmeden geçmem lazım. Aa bu kim bu kim bu kim? Bu kim? Lan ne, ne yedim?
Ne alaka lan?
O ayar kapalı, ayar kapalı. Lan hadi.
Ulan Morgana.
Aa, aa. <laughs> Lan ölme, ölme, ölme.
Ulan Morgana'nın ultisi var, terse kaçmasa.
<laughs> Bir dakika bir dakika geldim geldim. Ya çiğ çalıyor bir de double kill alıyor adam ya. Beni kötü durumda bırakıyor. Killleri de o adam alıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Raşit abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Bak Morgana şurada. Soraka ve Vayne orada. Sence Morgana'ya güvenip bu adamlara... Os! Nasıl yaptı lan onu?
Adam bizi utandırdı bu arada.
Aa vallahi utandım yani. Hiç beklemediğim bir anda beklemediğim bir anda geldi.
E de var.
Vay be.
E'yi de attı bu arada.
Kill de çalmadı. Oo kaç.
Kardeş.
Av av.
Bak isterse dünya şampiyonu olsun, Jinx'i kestikten sonra kaçamaz. E kardeş. Atladı eski.
Am at.
Görüşürüz.
Ne yapacaksın abi? Ulti yok bana attı diyor Jinx bir de. Helal yazıyor. Eyvallah kankam eyvallah. <laughs> Bak ne yapacağım biliyor musun? Sana gizli jungle taktiği öğreteyim abi.
Öğret kardeşim.
Bak şimdi bak geldin buraya, tamam mı? Bak ejder dokuz saniye, adamlar orada oyalanıyor.
Tamam. Evet.
Saldım mı buraya, tamam mı?
Wow.
Sonra ejdere koşuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Koştun ejdere, ejderi alıyorsun. Adamlar orada alametle uğraşıyor. Sen de rahat rahat ejderini alıyorsun. Nasıl ama?
Sen bir takım oyuncusun. Ben olsam ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardın?
Diğer iki kuleyi sökerdim alametle beraber.
Aynen.
Daha sonra orada adamlarla kapışırdım. Yüksek ihtimalle iki kişiyi keser ölürdüm.
Aynen. Aynen.
Sonra da derdim ki bizimkilere ejdere niye gelmiyoruz diye ping atardım. Ya şimdi tercih meselesi arkadaşlar.
Tercih meselesi.
Herkesin jungle stili farklı.
Ben biraz daha garantici oynamayı <laughs> seviyorum.
Diğer iki ve ekstra iki kill de oradan iki K parayı ceplerdim.
Şimdi ama shutdown'la veriyorum ya şimdi. Onu hiç Vayne'e veresim yok. Vayne biraz göz korkutuyor çünkü şu an.
Ben genelde e, T R sunucusunda yani bu oyun stilini çocukluğumdan beri benimsediğim için on iki killim varsa genelde götüm kalkar.
Hmm.
Bolca shutdown veririm, maç uzasın, çok eğlenelim.
Tam tersi. Ben daha dikkatli oynuyorum ki rakip takım hiç kazanma şansı olmasın. Burada Vayne var.
Ha?
Sonra kaymış.
Kenardan bir... Oy çok iyi.
Tutuşturu yazdık mı buraya? Ya e, buna yazmadık.
Yok ya.
Buna yazmadık.
Yok, buna yazmadık.
Buna yazmadık.
Artık bu dakikadan sonra zaten karakterin e, yani bu itemleri aldıktan sonra tutuştura falan hiçbir şey çarpa ihtiyacı yok.
Evet, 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 evet.
O yüzden Flash da zaten aslında.
Vallahi hiç flash eksikliğini hissetmedim şu an.
Evet.
Tutuştur var diye. Bak şimdi bunlar toplansın burada. Vayne gelmediği sürece hepsine okeyim ben. Hop ulti, ulti bas.
Tık tık
Hop ulti bas.
Görüşürüz.
<laughs> İyi, Malzahar en azından üç yüz gold veriyor. O mutlu etti beni.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bu şekilde oynayacaksan e, normalde eşya sıralamasında ben mesela aksiyon akımı da alıyorum ama sen şu an aha.
<laughs> Bu ne? Bu ne?
Evet, sen adamları böyle tam bir gölge, yani Kayn oynuyormuşsun gibi avlıyorsun.
Abi benim içim benim içim gölge yani. Ben
Evet, gölge gibi avlıyorsun. E, limit test yapmadığın için direkt aksiyon akımı da alabilirsin aslında.
değil mi aslında full ultiyle şey yapıyorum çünkü.
Evet, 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 evet. Tam bir gölge oyun yani şu anda bu. Bence ilk gelenin teklediğiz bence.
O Warwick Warwick gel lan. Ultisi var mıdır sence? Ne diyorsun?
Vardır. O on saniye C C yiyeceğiz.
Warwick e...
Hmm.
O ne?
Ne diyorsun ya?
Ah be, Vayne öldüm. Arkadaşlar gönül isterdi full build olalım, hepsini gösterelim size ama yani çok güçlü kaçıyoruz. Genelde biz uğraşırdık arkadaşlar ama bu sefer takım da biraz yardım. Daha doğrusu Yone yardımcı olduğu için bu itemlerin gölge versiyonunu da yine tutuşturulu kaynağı da çektik. Onu da kartlara ve bitiş ekranına koyuyorum şu an. Raşit abiye geldiği için çok teşekkür ediyorum. Evime kadar gelip e, benimle beraber video çektiğin için.
Ederim. Ne, ne demek? Ne demek? Burada sanki böyle şey gibi gözüküyorum. Yani mesafeyi görün diye şu hareketi yapıyorum aslında.
<laughs> Abi ne yapıyorsun abi?
Hayır, mesafeyi göstermek için arkadaşlar, yanlış anlamayın.
<laughs>
Hani aramızdaki mesafe, yani yakınız o anlamda.
Tamam tamam. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum yoksa yanlış platforma gidecek bu video.